Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirim düğmelerini açmayı rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yakışıklı, başarılı ve yetenekli oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Başarılı oyuncumuzdan yeni paylaşımlar, yeni görüntüler geldi. Hercai'nin hemen ardından Kaderimin Oyunu dizisiyle Star TV ekranlarına dönüş yapan Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Akın Akınözü'nden gelen yeni fotoları video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.